Yurtbaşı Belediye Başkanı Yasin Yılmaz, Elazığspor'a verdiği prim sözünü tutarak Elazığspor'un hesabına ödemeyi gerçekleştirdi. Sezonun bitmesine bir hafta kala Elazığspor'a destek sözü veren Başkan Yasin Yılmaz, bu kapsamda altmış bin T L prim ödemesinin yapıldığını belirtti. Elazığspor'un ligde kalması adına büyük mücadele örneği sergilediğinin altını çizen Başkan Yılmaz, kendilerinin de destek olduklarını belirterek yaptığı açıklamada, şehrimizin marka değeri olan Elazığspor'un ligde kalması hepimizi gururlandırdı. Kulüp başkanı, takım oyuncuları, teknik heyet başta olmak üzere herkes üzerine düşeni yerine getirdi. Bizler de Yurtbaşı Belediyesi olarak sezonun bitmesine bir hafta kala altmış bin T L prim sözü vermiştik. Dün itibariyle prim sözünü yerine getirerek Elazığspor'un hesabına ödemeyi yaptık. Yeni sezonda takımın çok daha iyi bir performans sergileyeceğine inancımız tamdır. Bu duygu ve düşüncelerle Elazığspor'un üst liglere çıkması için herkes üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmelidir dedi.